Kurtalan Belediye Başkanı Nevzat Karatay yeni bir hizmet binası için kolları sıvadıklarını söyledi. Özelleştirme İdaresi'nin elinde olan bir arazide her türlü sosyal alanların bulunduğu modern bir park ve bir hizmet alanı yapmak istediklerini belirten Karatay, bu konuda Dicle Kalkınma Ajansı'ndan da destek isteyeceklerini söyledi.
Belediye binası ile ilgili özelleştirme idaresinden aldığımız Kurtalan Atatürk Parkı'nın bir kısmında ibadethane ve belediye binası, geri kalan kısmı da şu anda bugün de toplantılarımız oldu. DİKA projesiyle orada orayı sosyal anlamda da güzel bir park haline getirerek halkımızın hizmetine sunmak, öyle bir çalışmamız var. Allah'ın izniyle onu da gerçekleştireceğiz. Orada belediye binası, ibadethane, geri kalan kısmı spor kompleksi, yürüyüş parkuru, mesire alanı. Yani aklınıza gelen sosyal anlamda ne varsa orada Allah'ın izniyle bir yenilik, yani bölgede çok daha farklı bir şey yaratacağız orada.